Merhaba, ismim Nesrin Seçen. Üçyıldız firmasında 11 yıldır üretim müdürü olarak görev yapmaktayım. Firmamızda tamamen doğal, katkısız el işçiliği ile üretilen yöresel ürünlerimizin sağlıklı ve hijyenik bir şekilde paketlenmesi, raf ömrü boyunca dayanıklılığını sağlamak amacıyla Opak makine ile işbirliği yaparak ürünlerimizin paketlemesini gerçekleştirmekteyiz.
Firmamız kalite yönetim standartlarından ödün vermeden kaliteli, hijyenik, iş sağlığı ve güvenliği standartlarına uygun ürünler üretmektedir. Opak makinayı tercih etmemizin nedeni iş sağlığı ve güvenliği açısından da uygun olmasıdır. Personelimizin güvenliğini sağlamaktadır. Ürün paketleme aşamasında kalite standartlarını sağladığı ve ambalajlarda raf ömründe ürün güvenilirliğini devam ettirdiği için Opak Makine'ye teşekkür ederiz.